Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz 3 rengimizle kutu tekniği kare lif çalışması yapacağız inşallah. Ben beyaz yerine kırık beyaz kullanacağım. Elimde de şöyle azar kalmış lila ve gri ipim var. Bunları kullanacağım. Şu an köydeyim. Elimde azar kalan ipleri aldım geldim buraya. Yettiği kadarıyla öreceğim. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Dediğim gibi 2-3 günlüğüne köye geldim. Burada sizlere şöyle internet az gidecek, video anlatımı rahat ve kolay olacak modellerden birkaç tane örüp anlatacağım. Yine evime dönüş yaptığım zaman da diğer modellerle sizlerle birlikte öreceğiz. Şimdi hemen lila rengimle modelimin yapımına geçiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızı destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak lila rengimle şöyle tığıma ipimi sabitledim. 6 veya 7 tane zincir alıyorum arkadaşlar. 7 yapalım. İlk baştaki zincir yuvamın içerisine ipimi dolamadan bir ilmek alıp kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir tane yuva oluşturdum. İpimi uzattım fıstık boyutunda. Oluşturduğum zincir yuvamın içerisinden 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Kutu tekniği çalışacağımız için bütün dolgularımız dörtlü olacak. 3 dolgu zayıf olur. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek aldım. İkisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İpimi yine uzattım. Oluşturduğum zincir yuva, pardon, tekli fıstığın tepesindeki yuvadan 4 dolgulu bir fıstık aldım. İpimi doladım. Kapatmadan ikinci fıstığımı zincir yuvamızın içerisinden alıyorum. Yine 4 dolgulu. İkisini birlikte kapattım. Bir zincirle sabitledim. Ayrıyeten araya 2 zincir daha yapıyorum. Toplam 3 zincir oldu. İpimi doladım. Zincir yuvamın içerisinden 4 dolgulu önce bir tane tek fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. İpimi doladım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık alıyorum. Kapatmadan ipimi doladım. Alttaki zincir yuvamdan tekrar ikinci fıstığı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Zincir yuvamın içerisinden önce bir tane 4 dolgulu tek fıstık alıyorum.
Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık alıyorum. İpimi doladım, kapatmadan bir yandaki yuvadan, pardon, zincir yuvamın içerisinden ikinci fıstığım, ikisini birlikte kapattım. Bugün biraz kafam dalgın sanırım. Köyde işlerim bayağı yoğun ama videomu da çekmek zorundayım. 3 zincirimi çektim. Alttaki zincir yuvamdan son kez 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Topladım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım, kapatmadan zincir yuvamın içerisinden tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. 4 tane badem yapmış oldum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 zincirimi çekip ilk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitleyip ipimi burada kopardım. Şimdi bu kopardığımız ipi işimin arka tarafından tığımı takıp bir ilmek çıkardım. Bir tane zincirle düğüm yaptıktan sonra şöyle fıstık aralarına çekip temizliğini yaptım arkadaşlar. Burası işimin düz yüzü. Şimdi gri rengimi alıyorum. Tığıma sabitledim. Bademlerin arasında çekmiş olduğumuz 3 tane zincir yuvaları var diye oraya sabitledim. 1, 2, 3 dolgulu bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. Sadece bu sırada 3 dolgu kullanacağım. Bir zincir çektim. Aynı zincir yuvasına 3 dolgulu bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı zincir yuvasına 3 dolgulu bir fıstık yaptım, kapattım. Toplamda 5 tane tekli fıstık yapacağız arkadaşlar. Bu iki bademin arasındaki 3 zincir yuvasına üçer dolgulu alıyorum burada. 5 tane yapacağım için 3 dolgu alıyorum. Ve son 5. fıstığım. Topladım ve kapattım. Şimdi arada burada 2 tane zincir çekiyorum. Eliniz çok sıkıysa 3 tane alabilirsiniz. İpimi doladım. Diğer iki badem arasındaki 3 zincir yuvasına. Fıstığımız burada ortada kaldı. Fıstık yuvalarına dokunmuyorum. Aradaki zincir yuvasına 3 dolgulu bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir. Aynı yuvaya tekrar 3 dolgulu bir fıstık yaptım, kapattım. Yine birer tane zincirle 5 tane tekli fıstık buraya da alıyorum arkadaşlar. Bir zincir.
Kapattım. Bir zincir ve son 5. Kapattım. 2 zincir. Burada 2 tane yuvamız kaldı. İkisine de yine 5'er tane 3 dolgulu tekli fıstık yapıp sırayı tamamlayalım. Bakın dördüncü yuvama da 5 tane tekli fıstığı yaptım, kapattım. 2 zincirimi çektim. İlk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincirimi çekip ipimi burada kopardım. Ve ipimi yine hemen işimin arka tarafındaki yuvadan tığımı takıp bir zincirle mutlaka bir düğüm yapın. Her sıranın bitiminde temizlik yaparsanız bir sonraki sırada kalan ipi de fıstık. Şimdi üçüncü sıramızı beyaz ipimizle yapacağım. Tığıma ipimi sabitledim. Burada 5 tane yapmış olduğumuz tekli fıstıkların ortadaki üçüncü fıstığın tepesine ipimi sabitledim arkadaşlar. Bunlar bizim köşe noktalarımızı oluşturacak. Şimdi bu sırada kutu tekniğine geçiş yapacağız. Buradaki üçüncü fıstığın üzerindeki yuvaya bir tane tek fıstık aldım ve 4 dolgulu aldım. Artık bütün fıstıklarımız 4 dolgulu. Tek olarak kapattım. Üzerine yuvaya bir tane daha tek fıstık alıyorum. 2 tane tekli fıstık yaptım tam ortadaki üçüncü fıstığın üzerine. Şimdi ikinci fıstığın üzerinden bir fıstık aldım. Kapatmıyorum, ipimi doladım. Alttaki gri'nin üçüncü fıstığın tepesinden tekrar ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapatıp burada hem köşemi oluşturdum hem kutu tekniğimizi yaptım. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Şu birinci yuvayı bırakıp onun yanındaki yuvadan, yani bu üçüncü fıstığı yaptık ya, hemen yanındaki yuvayı bıraktım. Onun yanındaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi buradan da alırsam kutu tekniği çok sıkışık olacak. O yüzden burada bir tane fıstık bıraktım. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Bu aradaki iki zincir çekmiş olduğumuz yuvadan bir fıstık. İkisini birlikte yine kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki bir ve ikinci fıstığın arasındaki yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapattım.
Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Şu yuvayı boş bırakıyorum. Burada bir tane bıraktım ya, burada da bir taneyi boş bırakıyorum. Tam üçüncü fıstığın tepesindeki yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi sol taraf kenara dönüş yapmam gerekiyor. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Bir tane. Bu bir fıstığın üzerinden yine bir fıstık. İpimi doladım. Bu üçüncü fıstığın tepesinden ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapatıp köşe dönüşümü sağlamış oldum. Bakın buralar bizim köşe noktamız. Burada köşe dönüşünü yapabilmem için iki tane tekli fıstık yapmıştık. Burası başlangıç noktamız. Ama diğerinde ve öbürlerinde hep tek olacak arkadaşlar. Bir tane tek fıstık, daha sonra ikili fıstık. Şu bir kenarımız, şurası köşemiz ya. Bir kenarımızda 2, 4, 6 tane fıstığımız var. Şimdi aynı şekilde kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Şu yuvayı bırakıyorum, dokunmuyorum. Onun yanındaki yuvaya. İkinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yanındaki yuvadan ikinci fıstığım. Yani alttaki iki zincir çekmiş olduğumuz yuva. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yanındaki alttaki gri'nin bir ve ikinci fıstığın ortasındaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte yine kapattım. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Şu yuvayı bırakıyorum. Üçüncü fıstıktan önceki yuvadan almıyorum. Üçüncü fıstığın tepesinden alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi sol taraf üçüncü kenara dönüş yapacağız. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Kapatmadan yine üçüncü gri fıstığın tepesinden ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi üçüncü kenarımızı örüyorum. Bu sıra önemli olduğu için durdurmayacağım. Dört kenarda beraber örelim. Kapattığım yuvadan bir, buradaki yuvayı bırakıyorum. Üçüncü fıstığın yanındaki yuvayı bırakıyorum. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini bir kapattım. Kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte tekrar kapattım. Kapattığım yuvadan bir fıstık, Bakın bir yandaki yuva bir ve ikinci fıstığın ortasındaki yuva. İkisini bir kapattım. Şimdi burada şu yuvaya dokunmayacağız ya. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Üçüncü fıstığın tepesinden. İkinci fıstığımı alıyorum. İkisini bir kapattım. Üçüncü fıstığın sağındaki ve solundaki yuvalardan fıstık asla almıyoruz. Hepsinde. Şimdi burada sol taraf son dördüncü kenara dönüşümü yapıyorum. Önce bir tane tek fıstık. Sırabaşı fıstığım. Tek fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva. Yani bakın alttaki üçüncü fıstığın tepesi gri'nin. Buradan ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi son kenarımızı tamamlayalım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. Bu yuvayı bıraktım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. İki zincir olan alttaki yuva. İkinci fıstığım, ikisini bir kapattım. Şimdi burada bir tane fıstık alacağım. Şu yuva kaldı. Zaten şu yuvalara dokunmuyoruz. Burada üçlü fıstıkla bağlantı yapıp sırayı tamamlayacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Gri, iki gri'nin ortasındaki ilk yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İpimi doladım. Kapatmadan beyazın baştaki yuvadan üçüncü fıstığımı aldım. Üçünü birlikte kapattım. Bakın sıramızı, dördüncü kenarımızı tamamlamış olduk ve ipimizi burada kopardık. Şimdi sıradaki rengim bu. Lila rengimi. Artık köşe noktalarımız şu beyazların, yani iki tane fıstık var ya burada, bunların ortası bizim köşe noktalarımız. Buradan önce bir tane tek fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Bu tek fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Kapattığım yuvadan bir ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım.
Şimdi şuradaki beyazın köşe noktasına kadar 4 fıstığımız var. Oraya kadar gelelim. Bakın köşe noktasına geldim. Birinci kenarımı örmüş oldum. 2, 4, 6 tane fıstık var. Sol taraf ikinci kenara dönüş yapacağım. Hep dönerek, bir tur dönerek sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. 4 kenarımıza da. İkinci kenara geçiş yaparken önce bir tane tek fıstık kapattım yuvaya. Sıra başı fıstığı olarak düşünün. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. İlk gelen yuva bakın yine beyazın köşe noktası yuvası. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi diğer köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Diğer köşe noktamıza da gelelim. Tam şu iki tane olan beyazın ortası artık bizim köşe noktalarımız arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Köşe noktamıza geldim bakın. Şimdi sol taraf üçüncü kenara dönüş yapacağım. Önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva yine beyazın köşe yuvası. Buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi diğer köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Şimdi diğer köşesine de gelelim. Bu sırayı da birlikte bitirmek istiyorum ki bundan sonraki sıralar bu lila renkli sıralarımızın hep aynısı. Ta ki modelimiz istediğimiz ölçüye gelene kadar. Köşe noktasına geleyim. Son dönüşü yine beraber yapalım. Üçüncü kenarda tamamladık ve son dördüncü kenara dönüş yapıyorum. Önce bir tane tek fıstık. Bu tek fıstıkları asla unutmayalım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva bakın beyazın köşe noktası. İkisini birlikte kapattım. Şimdi artık son kenar diğer köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak devam edeceğim.
Buradaki köşe noktamız artık beyazın köşesi değil. Son fıstığımızı pembenin köşesinde, lilanın köşesinde bitirerek tamamlayacağız arkadaşlar. Oraya kadar gelelim. Bakın dördüncü kenarda sona geldim. Burada karışıklık yaşayan arkadaşlarımız var. Burada bir tane daha alıp köşeyi, sırayı bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Birkaç kez mesaj geldi. O yüzden burayı gösteriyorum. Kapattığım yuvadan bir, son lilanın köşe yuvasından bir fıstık alıp sıramız burada bitiyor. Tamamladık. Şimdi ipimi kopardım. Bir alt sırada beyazda her kenarda 6 tane vardı arkadaşlar. 6 tane fıstığımız vardı. Şimdi 8 tane oldu. Buradan sonrası artık model büyütme çalışmamız. Genelde kare liflerde 18, 19, 20, 21 olarak kenar fıstıklarımızı, bir kenarımızın fıstığını belirlemiş oluruz. Ben biraz önce size sanırım yok, evet. Pembeyle olan sıramız bitti. Her kenarda şu an 8 tane fıstığımız var arkadaşlar. Beyazda 6 taneydi, pembede 8 tane. Bizim her köşe dönüşlerimiz, o birer tane fıstık yapıp dönüyoruz ya, onlar aslında artırma fıstığı da oluyor aynı zamanda. Her bir tur dönüşümüzde 2 tane fıstık sayımız artıyor kenarlardaki. Beyazda 6, lilada 8. Şimdi gene gri alacağım. Griden sonra beyaz alacağım. Sonra gene lila, gri, beyaz olarak ilerleyecek. Benim iplerim az dediğim gibi ne kadar yeterse o kadar öreceğim. Kare liflerimizde genelde boyutlarımız her kenarda tek sayılarda 19, 17 veya 21, çift sayılarda olduğunda da 18, 20, 22 olarak belirleriz. Sizler ne kadar istiyorsanız her kenarda 20 fıstığı aslında idealdir. 20 fıstık olana kadar da yapabilirsiniz. 18 fıstık olana kadar da yapabilirsiniz. Renk geçişiyle, renk geçişini yine sizlere bırakıyorum. Şimdi bir pembe, bir gri, bir beyaz, bir pembe, bir gri, bir beyaz ilerleyecek ama isterseniz bir pembe, bir beyaz, bir gri, bir beyaz olarak aralara birer tane beyaz da kullanarak da yapabilirsiniz. Orada renk geçişi tamamen size ait olsun. Şimdi griyi de yine bakın köşe noktasında başladım. Bir tane tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla diğer köşe noktasına kadar devam edeceğiz. Aynı lilada yaptığımız işlemin aynısı olacak. Hiçbir değişiklik yok. Her köşe noktasında sol kenara dönüş yaparken diğer kenara önce bir tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar arkadaşlar. Takılırsanız lilada yaptığımız bölümlere bakabilirsiniz, köşe dönüşlerine. Şimdi dediğim gibi ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar artırırım. Ben ipimin yettiği kadar ilerleyeceğim. Ondan sonrasını bırakacağım. Sizlere de o zaman ölçüde vermiş olacağım.
Her kenarda 18 fıstık olana kadar tamamladım. Aslında bu beyazdan sonra bir sırada gri ile veya lila ile bir sıra daha yapıp ondan sonra kenar oyasına geçmem gerekiyordu. Her kenarda 20 fıstık olunca yeterli olacaktı ama benim lila da gri de bundan sonraki sıraya yetmeyecek arkadaşlar. Zaten elimde kalan ipleri yapmıştım. Ama sonrasında bir sıra tekrar beyazla yapıp kenar oyasında beyazla yapabilirim. Buradan sonraki renk geçişini veya uygulayacağınız kenar oyasını renk olarak tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kenar oyası bu modele yakışır arkadaşlar. Şimdi şöyle tekrar söyleyeyim. Ben her kenarda 18 fıstık olana kadar yaptım. Siz 20 de yapsanız, 22 de yapsanız her kenarda çift fıstığımız olacak. O yüzden sizlere uygulayacağım kenar oyasını göstereyim. Tam köşe noktasındayım. İşimizin düz yüzü zaten tek yönlü olarak ördük. 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Fıstığımın tepesine sık iğne ile sabitleyip bir pıtırcık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine fıstığımın tepesindeki yuvaya ipimi dolamadan sık iğne ile sabitleyip ikinci pıtırcığım. 4 zincir çektim. Yine fıstığın tepesine sabitledim. Üçüncü pıtırcığım. 3 tane pıtırcık yaptım. Şimdi bir tane sıkı zincir çektim. Şöyle bir tane örümcek dediğimiz, şöyle yapılışını tekrar göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. İlmeği uzattım. Elimi buradan tutarak ilmeğin içerisinden geçirdim. Bu tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek alıp ikisini bir kapattım. Bir tane örümcek. Bir yandaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Şimdi bir zincir yine. Örümceğin başında zincir çekiyorum. Kapatınca zincir çekmiyorum ki örümceğim dönmesin. Bir tane örümcek yaptım. Bir yandaki yuvaya 4 dolgulu bir tane tek fıstık. Bir yuvaya fıstık yapıp üzerine pıtırcık yapacağız. Bir yuvaya örümcek sabitleyeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir pıtırcık. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğne ile sabitledim. İkinci pıtırcığım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğne ile sabitledim. Üçüncü pıtırcığım. 3 tane pıtırcık. Sıkı bir zincir çektim. Bir tane örümcek aldım. Bir yandaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Örümceği kapatınca zincir çekerseniz döner örümceğiniz. Şimdi bir zincir çektim örümceğin başında. Örümceğimi yaptım. Zincir çekmeden ipimi doladım. Bir yandaki yuvaya 4 dolgulu bir tane tek fıstık. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir pıtırcık, 4 zincir, ikinci pıtırcığım, 4 zincir ve üçüncü pıtırcık. Sıkı bir zincir, bir tane örümcek, Bir yandaki yuvaya sabitledim. Bir zincir çektim. Bir örümcek. Bir yandaki yuvaya da fıstığımızı yapıyoruz. Bu model bu modele bu kenar oyası yakışıyor arkadaşlar ama sevdiğiniz, istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. Hiç fark etmez. 3 tane pıtırcığımı yaptım. Bir örümcek ve bir yandaki yuvaya sabitledim. Bir zincir, bir örümcek. Şimdi kenarlardaki sayılarımız çift olduğu için bakın buraya fıstık denk geldi bir yanına. Şu köşe noktasına sabitleme de denk gelebilir. Fıstık da denk gelebilir. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle hemen bir kontrol edelim. Bir fıstık, bir fıstık, bir fıstık, bir fıstık, bir fıstık, bir fıstık. Fıstık denk gelecek. Hepsine de fıstık denk gelecek o zaman. Çünkü çift sayımız. Dört kenarına da bu kenar oyasını uygulayacağız. Tekrar söylüyorum, ben her kenarda 18 fıstık olunca bıraktım. Sizler 20 fıstık, 22 fıstık olana kadar bu etrafına yaptığımız sıra sayısını, renk sayısını istediğiniz gibi artırma yapabilirsiniz. Modelimizin boyutunu istediğiniz ölçüde örebilirsiniz. Şimdi kenar oyamızı tamamlamadan videomuzun kapanışını yapmak zorundayım. Köydeyim arkadaşlar. Burada elektrikler çok sık gidip geliyor. Akşam olmadan, elektrik gitmeden, telefonumun şarjı da bitmeden yüklemeyi yapsın istiyorum. O yüzden kenar oyasını daha sonrasında tamamlayacağım. Sizlere resim olarak mutlaka paylaşımını yapacağım. Gerçekten örmesi çok kolay, çok gösterişli ve güzel bir model. Dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Çeyize de, siparişe de, günlük kullanıma da çok yakışacağını düşünüyorum. 1-2 saatte de örebilirsiniz. Veya orta motifi yaptıktan sonra şurada kullandığımız iki rengi elinizde kalan azar ipleri değerlendirmek adına rengarenk de uygulayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Ben lila ve gri ile çalıştım elimde buraya getirdiğim iplerimle. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim. Affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.